Milletinvekili Yaşar Geler şu anda Ankara Yeni Mahalle Belediyesi Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkezi'nin düzenlemiş olduğu Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlamalarındayız. Kutlama etkinliğine katılım sağladık. Buradan e, Genel Merkez'in yapmış olduğu etkinlikleri takip edeceğiz.
Coşkumuza coşku katalım.
Evet. Coşkulu bir halk kalabalığı var. Türkiye'nin her köşesinden insanlar, binlerce insan salonu doldurmuş durumda.
Sesi açalım. Reji, durun sesini de açalım lütfen. Bayraklarımız havaya, ellerimiz havaya, flamalarımız havaya.
Yıl bin üç yüz kırk bir mevsime uydu. Sebep oldu
Evet, İstanbul Maltepe Atatürkçü Düşünce Derneği Şubesi'nin katılımcılarıyla bir aradayız.
Mevsime uydu. Sebep oldu şeytan bir cana kıydı. Katil defterine adımı yazdı. Eskiya dünyaya hükümdar olmaz. Katil defterine adımı yazdı. Eskiya dünyaya hükümdar olmaz.
Evet, Ankara yüzüncü yılını coşkuyla yaşıyor. Milyonlarca insan Anıtkabir'e ve bu tür özel olarak yapılan Cumhuriyet kutlamaları, yüzüncü yıl kutlamaları etkinliklerine Türkiye'nin her köşesinden akın akın geliyorlar. Bizler de dünkü İstanbul Maltepe Ardahanlar Derneği'nin Cumhuriyet Bayramı kutlamasından sonra ikinci günü de bir A D D üyesi olarak burada geçirmeye çalışıyoruz.
Dertlerim çoktur, çektiğim çilenin hesabı yoktur. Hiçlik yolunda üstüme.